ETÜ Oyunda ekranlarından tekrardan merhabalar. Bu etkinliğimize Soğuklar Kralı Kılıç Ustası etkinliğinde en son burada kalmıştık ve demiştim ki e, şunu yeniyorduk. Fakat bu ikisini yenemiyorduk. Ben ana hesabımda oynayayım dedim. Onda da yenemedim. Yenemeyince dedim ki bir şey var burada. Kesin başka bir şey var. Çünkü ana hesapta yenememem mümkün değil. Şunu bir ittireyim dedim. Ve ışınlandım. Evet arkadaşlar, devamı bu şekilde olacak. Size gösterdiğim şekilde doğru. Ama onları yenmemize gerek yokmuş. Bir deneyelim bakalım bu hesapta yapabileceğim mi? Ana hesapta bitirdim. Diğer ana ödülümüz de iki bin beş yüz elmas veriyor. Toplamda beş bin elmas ki muhteşem, gayet yüksek. Şöyle bir hızlıca, evet sanırım burada da yenebileceğiz. Bakalım. Burada ilkel bir kamp diyor. Bu Karlı Dağı'nın en yüksek zirvesine ulaştık mı? Evet, titriyor bir yandan tabii, yüksekteyiz. Hayır, bu ikinci en yüksek tepe diyor Alaro. Diğer tarafta daha yüksek bir tane daha var. En azından doğru yoldayız. Sırtı takip etmek için bir dönmemiz gerekecek. Öyle mi? Bu insanlar o kadar da şanslı değilmiş. Ayaklarının dibindeki donmuş cesetleri ifade eder. İşaret eder. Bu savaşçılar soğuklar kralı kılıç ustasını aramak için buraya tırmanmışlar. Ama burayı dağın zirvesi sanmışlar. Sonunda hepsi çaresizlik içinde buraya yığılmış. Ne yazık ki. Evet, sarı kaldırmadan önce bu yeşil kolu çekiyoruz şurada. Burada mesela burası çıkıyor arkadaşlar. Ee, buradan tekrar sarıyı çekersek orasının önemi kalmadı zaten. Bu yolu da açmış oluyoruz bu şekilde. Devam edelim. Ana kamp bu. Ana hesapta ana kampı çok rahat yendim. Burada ne olur bilmiyorum. Ama en azından hızlı bir video ile göstereyim dedim. Evet, burada da yendik. Süper. Şurada seviye iki kamp var. Bir tane daha seviye iki kamp var. Ardından sanırım bir ana kamp var ve bitiyor. Yani alında kalmıştı en son. O da gitti. Tamam, çok güzel. Aynen dediğim gibi. Lucius'ımızın canı az. Yarı. Umarım burada gitmez. Buraya kadar geldik. Güzel, aldık burayı da. Şemirat ultisini. Tamam. Eforsuz çok. İşte hatta Lucius'ın canı doldu. Nevanti can basıyor herkese. Son ana düşman bu. Bundan sonra aslında üç tane daha gösteriyor ama onları yenmemize gerek bile yok. Bir tane yol var. Geçiyoruz oradan, bitiyor. Ana düşman ama yani ayarlanmış ana düşman diyelim. Çünkü diğer taraftakiler de ana düşman sözde fakat yenemiyorduk. Çünkü oyun bize başka yerden gitmemizi istiyordu.
Bakın geldik. Ödülleri topluyoruz. Burada şunların hiçbirini yapmamıza gerekiyor. Çünkü yeşili kaldırdım ben. Şunu yapmasaydım eğer, eğer bunu yapmasaydım o zaman yenmek zorunda olacaktık ya da geri dönüp yapacaktık işte. Ve bitti. iki bin beş yüz. İşte geldik nefes nefese ve titreyerek. Bu benim başarımın zirvesi ve dayanıklı, dayanıklılık testi. Titriyor hala tabii. Zirve işte. Zirve burası mı? O zaman Soğuklar Kralı Kılıç Ustası nerede? Soğuklar Kralı Kılıç Ustası eski bir türküdür. Ama bana sorarsan aslında dağdaki buz gibi karı ve ayaz rüzgarı tasvir ettiğini söyleyebilirim. Yani aslında öyle biri yok diyor. Başka bir deyişle Karlı Dağ'ın kendisi dona ve rüzgara hükmeden kılıcı kullanıyor. Hmm, anladım. O iki kılıcınla burada canlı durma, elementler üzerindeki ustalığın hakkında şimdiden çok şey söylüyor. Ben de senin için aynısını söyleyebilirim. Yaralayıcı gezgini. Peki ya teraziler? Halkın soğuktan daha çok etkilenmiyor mu? Neden buraya gelmek için hayatını riske atıyorsun? Güzel soru. Soğuk korkumu yenmeliyim. Yaralayıcı bölgesinin birçok düşmanı var. Liderimiz beni her an savaşa gönderebilir. Fakat neresi olduğunu bilmiyorum. Bataklıkta, denizde ya da buz gibi bir dağın tepesinde olabilir. Bu yüzden hazır olmalıyım. Tam bir erkek Alaro. Liderleri sanırsam Brutus'tu arkadaşlar, emin değilim. Anas adı Brutus'un hocası. Geleceğiz hikayelere. Bu kararlılıkla düşmanlarının nelerin beklediğini düşünmekten korkuyorum. Olağanüstü bir izci olacaksın. Ayrıca sen de bugün eşsiz bir kılıç ustası olduğunu kanıtladın. O zaman ikimiz adına olarak ölmeden önce bir fincan sıcak çorba içmemizi önerebilir miyim? Alaro date'e mi çağırıyor Hero? Ne oluyor? Ve bitti. iki bin beş yüz de buradan aldık. Tıkladık. Görüyorsunuz. Bitti tam olarak. Bitir. Huzurla kapattık. Hazır dört bin üç yüz varken bir de burada yapıştıralım onu. Bir tane mor geldi. Tamam. Scarlet. Oyunun başındayız şu anda. Başından sonuna kadar aktif olarak katacağız Scarlet arkadaşlar. Görüp görebileceğiniz en iyi boss kesen hero. Yok ediyor boss. Bossları, bütün bossların katili yani. Bakayım şöyle bir şey var mı burada? Yok. Yok. Şöyle şöyle yapıp bir tane daha başka çöp koyacağız. Sarı olacak bu. Sonra bunu koyup sarı plus yapacağız. Bekliyoruz. O yüzden acele etmiyoruz. Aynı şey burada da geçerli mesela. Evet. Bitirdik huzurla. Bunları toplayalım. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Benden bu kadar. Bay bay.